Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Jungle Diff'i iliklerine kadar hissettiğim bir maçla karşınızdayım. Karşı Jungle Baxia, ben ling aldım gene gördüğünüz gibi. Şu an hani şey yapacağım, hiç mütevazilik yapmayacağım.
Welcome to Mobile Legends!
Şu pike ling oynanmaz arkadaşlar. Yani gerçekten şu pike ling oynanmaz. Hani 5'te falan alsalar derim ki bu ne ya?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Abi Beatrix zaten kesiyor.
Smash them!
Pompalıyla tek atıyor. Baxia zaten tak.
All troops deployed!
Franco'nun ultisi var. Kagura'nın 2 tane kaçma yeteneği var. Chou'nun zaten CC'si var. Yani gerçekten ling oynanmaz bu maç. Elimden geldiğince safe bir şekilde oynamaya çalıştım. Ve Jungle Diff'i de iliklerine kadar hissettirdim karşı rakibe. Baxia'nın neler yaptığını göreceksiniz. Burada Franco bir hook deniyor fakat bizim Lolita güzel pozisyon almış. Lolita da bu aralar çok denk geldiğim bir arkadaşım. Bir oyuncu. Çok seviyorum oyununu. Yani bana göre çok yani hoşuma gitti Lolita'nın oyunu ve ben de ekledim arkadaşı. Burada Franco'nun çekişe bak be. Nasıl çekmiş. Burada bakın bakın Blue Red'imi alıyor benim. Fakat baba şey yapar mı? Çarpı da yok mu da çarpısız red'e geliyor. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Burada hemen Yu Zhong atmış. Ben de base'imi atıyorum. Dalgamı da geçiyorum. Map'le 5'te istediği gibi free free oynuyor. Reis yav. Trio'da yakaladım. Trio'da yakaladım. Rahat olun. Şimdi ne yapıyorum? Bottaki iki yengece git. Bottaki iki yeşile gitmiyorum. Ne yapıyorum? Karşı red'e. Hemen karşı red'e. Rotasyonun içinden geçiyorum. Zaten smite'ım büyük. Ormancı rünüm de var. Tak rünü alıp rünle beraber alıp Baxi'ye hafif bir hasar vuruyorum. Burada bunu kesebilirim diyecektim tam da. Franco kötü hook attı bana. Bu Franco ölebilirdi aslında. Burada yeşil almak için bir ulti atıyorum. Hasar verip çıkıyorum arkadan Kagura'nın geldiğinde görüp. Kagura'dan da kötü bir şemsiye geliyor. Burada bir tık base atmam gerekiyor veya bottaki iki yeşile gitmem gerekiyor. Burada buffsuz olduğunu söylüyorum. Takım arkadaşlarıma bilgi veriyorum. Direkt Turtle'a girebiliriz yani. Buffsız, orman amblemi büyümemiş bir Baxia. Yani her şeyini çalabilirim. Bu arada ikinci Blue'sun falan da çalabilirim. Turtle aldıktan sonra. Turtle'a gelmesini istiyorum arkadaşımın. Baxia da top'taymış zaten. Çok free bir turtle olacak bizim için. Bakalım Baxia'nın canı az. Ölecek mi? Lolita Q'yu attı. Lolita'nın şeyi var. Ayakkabısı çok güzel. Almış, harika oyunda zıbam yapıştırıyorum. Niye? Kardeşim 5'te öyle map açıp harika oyun atmayacaksın. Bir de los alıyor falan filan. Reis yahu. Blue'suna da oynuyorum burada. Free bir blue olacak benim için. Çarpım da var zaten. Çarpım büyük geliyor. Tak çarpı da basıyorum. Bu da önüme doğru düşüyor. Burada biraz hasar verip çıkıyorum. Şu an gold'um çok önde olduğu için özgüvenli oynuyorum bu maçı. Skorum ne kadar olmasa da yani karşı ormancıya yaptığım baskının haddi hesabı yok. Gördüğünüz gibi tapta da bu arada bir kere daha düşürüyorlar ADC'yi. Burada eşeğe bak eşeğe. Çarp falan atıyor reis ya. Ölüyor.
Hani base direkt yapıştırıyorum. Acımıyorum. Bu maç çok çok tilt ettim bunu. Bu arada kapağı da koyacağım. Yazdığını. Karşı takımda arkadaşlarım vardı. Birkaç şey yazmış. Şöyle küfür falan yazmış. Siz eşleşin bak ne yapacağım falan filan. Çok komik çocuk ya. Valla. Burada Blue'umuzu da alıyoruz. Karşı ormanı baskılamayacağım. Ormanı büyüdüğü için biraz risk olur bizim için. Risk olacağı için de geri çıkmamız daha mantıklı olur burada. Direkt kendi ormanımı dönüyorum. Zaten Valentina ve Lolita yani baskılıyor. Güzel bir şekilde Franco'yu da kesmiş. Gold olarak gördüğünüz gibi <laughs> 1.4 karşı ormancı. Şaka gibi ya. Sırf sadece başta red'e gelip red'i kaptırdı diye. Abi Smite'sız red'e mi gelinir? Eşek ya. Vallahi çok troll bir çocuk. Botta bir Chou görüyoruz. Chou'nun üstüne bir dive gelebilir. 4 kişiyiz burada. Girer miyiz? Girer miyiz? Girmemişiz. Ben de yengeci almışım. Bak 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 bak. Allah'ım ya Rabbim oyuna bak. Ne kadar kötü oynuyor ya. Hoş geldin <laughs> falan yazıyorlar da. Çok iyi ya. Bu da Blue'yu alacağım. Smite'ım da var zaten. Benim için free bir Blue olacak. Yalnız Turtle çıkıyor. Buna smite atmamam gerekiyor. Attırmasınlar. Çok güzel. Free bir şekilde almışız. Franco'dan güzel bir hook gelmiş. Burada yeşil aldıktan sonra Turtle'a döneceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi 0-4-0 Baxia. Jungle Diff'i iliklerine kadar abi. İliklerine kadar hissetmiş. İkinci item vahşi güç alıyorum. Onlar orada fightlarken ben de jungle olarak işimi yapıp Turtle'ımı alıyorum. Zaten Popol gibi bir etkenimiz var. Botta gördüğünüz gibi kuleyi çok free bir şekilde alıyor şu an. İşi de late uzatmamak amaçlı, Popol'a da destek olmak amaçlı. Burada Turtle'ımı da alıyorum. Bloom çıkıyor. Bloom bekliyorum şu an. Bakalım şöyle bir haritaya neler dönüyor. Botta bir 1 vs 1 var. Popol ve Chou arasında. Chou ulti attı Popol'a. Yalnız kule altına doğru sürükleyememiş. Popol keser onu diye düşünüyorum. Kesmiş mi? Flash'ını atmış bir de Chou. Çok güzel. Çok güzel. Botta bir solo kill. Baxia orman alıyor burada. Hadi be. Orada görseydim. Smite'ın attığının sesini de duymuştum. Burada buna smite attım. Hemen üstüne oynuyorum. W'sunu da bozdum. Yok, Q'sunu da bozdum. Fakat boş olmuş. Kagura'ya gidiyorum bakalım. Kagura. Kagura'ya da boş. Franco'ya döndüm. Franco'nun kill de bende kalmadı. Kötü oldu ya. Killer bende kalamıyor. Bu maç büyük ihtimalle MVP alamayacağım. Fakat yarar olarak bence takımın çok işini yaptım diye düşünüyorum. Chou'nun canı az bu arada. Yalnız Blues'u çıkıyor karşının. Buff salmadım hiç ya çocuğa. Şaka gibi. Hani hiç çift buff olamadı. Bir de ranked maçtayız ha. Trio girdik.
Bu arada burnum da niye akıyor ya? Tapta Baxia lane falan itiyor. Farm kasmaya falan çalışıyor. Chu'yu görüyorum burada. Free ulti attı. Ölecek miyim? Ölmem burada. Hatta keserim. Bakalım. Güzel kill almışım. Çıkabilecek miyim? Çıkabilecek miyim? Çıkabilecek miyim? Aa! Kötü olmuş bu ya. Burada çıksaydım var o kadar güzel olurdu ki. Yani can rünüm olsaydı orada çıkmıştım. Yani burada can rününün eksikliğini görüyorsunuz. Fakat oyunun genel olarak çarp atmamı ve ormana almamı sağladığı için can rününe çok bir şey diyemiyorum. Yani ormancı rünü de iyi. 5 saniye var doğmama. Popol bana şey hazırlıyor. Red hazırlıyor. Hemen Q ile red'e doğru gittim. Bana hazırladığı red'i alıyorum. Teşekkür ederim atacaktım burada. Yanlışlıkla XP koridoruna gideceğim diye attım. Burada atıyorumdur büyük ihtimal, teşekkür ederim. Atmamışım. Yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun X. Turtle Popol'un almasını istiyorum. Zaten önde çocuk. Yani kolayca carryleyebilecek bir kahraman zaten Popol. <laughs> Küfür falan etmeye başladılar artık. O kadar kötü oynuyor ki çocuk. Gerçekten çok kötü oynuyor ya. Flash'ı atmış Lolita da kötü olmuş ya. Kılıçlarla hasar verip çıkıyorum. Yeşile gidiyorum. Karşı ormana gidiyorum. Yeşil bırakmıyorum ormanda. Nedeni ise karşı rakip kasılmasın. Bu arada bizim Valentina değil Popol düşmüş. Popol nasıl düştü? Ulti attı büyük ihtimalle şu ya. Fakat Kagura Yuzong'un taşına maruz kalarak bir ölüş gerçekleştiriyor. Ölüş. Taptaki bir minyon var. Taptaki kuleyi açabiliriz. Bunu itiyoruz hemen. Taptaki kule free bir şekilde açıldı. Lord'u beklememiz lazım. Lord'a 72 saniye var tam olarak. Yani bu arada şeyde vurmaya başlamış Beatrix'te. Rotasyona devam ediyorum. Buradan direkt yengece gidiyorum. Burada çalıyı kontrol ediyorum. Eğer biri varsa bana sorun çıkartmasın diye. Niye boşu boşuna bana sorun çıkartsın ki? Gold olarak <laughs> gördüğünüz gibi Baxia Reis be. Adam 0-5-0 be. İlk item almış lanetli miğferi. Oynuyor reis. <laughs> Burada üstlerine doğru oynuyorum. Zaten özgüvenliyim. Gold'um da çok yüksek. Bakıyorum bana doğru da. Eşeğe bak eşeğe ya. Nereye devam ediyorsun oğlum? Çık gitsene ya. Ne kadar kötü bir oyuncusun sen ya. Allah Allah. Botu da itiyor Popol gördüğünüz gibi. Botun kulesini alabilecek mi diyecektim tam da. Franco ne çekti be. Neyse öldü ama Franco. Smite'la kill'i alıyorum burada diyecektim. Valentina ölmüş. Nasıl öldün Valentina? Au, Yuzong da öldü. Satışlar satışlar. Maç uzar. Lord var. Lord'u almamız gerek.
Minyonu almışım bottaki. Karşı Blue'yu alalım bakalım. Bunu bize salar mı Kite? Salıyordu galiba. Aynen, bunu bize salıyor, o da Lord'a başlıyor. Ben de görüşünü veriyorum. Lolita da AFK. Ölüyordu burada yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Kendi kendine oynuyor oyun. Ara sıra böyle. Evet, kesiyorlar Lolita'yı. Hatta Beatrix ulti atarak kesiyor. Bu bizim için biraz iyi. AFK olduklarını bilmiyorlardı zaten. Burada da güzel bir smite'la. Alıyoruz hemencecik Lord'u. Yani şu an Lord'u beklememiz lazım. Lord'la beraber girersek çok güzel şeyler yapabiliriz. Burada kite'a salabilirim Red'i. Aynen öyle de yapıyormuşum. Zaten 8K olmuş Popol'da. Blue'yu da alıyorum buradan. Blue'yu aldıktan sonra top'ı itmem gerek. Aynen, o da bana SS'i vermiş. Tamamı atıyorum hemencecik iteceğim diye. İlk önce orman. Orman aldıktan sonra da farmlar birleşiyor. Farmlar birleştiği için de oradan da lane'i itiyorum. Farm da geliyor gördüğünüz gibi. Mid farmı, bot farmı ve top farmı aynı anda çok güzel bir şekilde geliyor. Güzel gelebilirsek şu an 3 inhibitör almamız gerek. Böyle W ile giriyorum. Eşeğe bak, eşeğe arada kalıyor ya. Bıçaklar arasında güzel bir dans. Ben hemen kuleye dönüyorum. Orada fight'ı zorlamanın hiçbir mantığı yok. Zaten ölmüşler. Full canları haritadan gördüğünüz gibi diyecektim. Sapira'nın canı çok az. Sapira'da Kagura diyecektim. Tam da Lolita kesmiş. Çok güzel. Ben de top kuleye vurmaya devam ediyorum. Bot kulenin canı zaten çok az. Burada bunlara devam edemem. Beni keser Beatrix. Burada yaptıkları bir tık yanlıştı. Bot kulesini de açıp base'e doğru vurmaları gerekti. Bot kulesini açtıktan sonra oynamaları lazım. Bu arada görüntü parlaklığım çok az olduğu için burada görüntü parlaklığını açıyorum ve oyun kasmaya başlıyor. Hook'u dodge'layamıyorum ve yediğim hook'a bak. Allah'ım ya. Raven çok kötüsün Raven. O nasıl hook'tu ya? Valla aldı evine götürdü ya. Ben bu hook'u yiyince hani dodge'lama şansım da yoktu. Ekran kasıyordu. O paneli açtıktan sonra ekran bir 2-3 saniye sonra falan kendine geliyor. O sürede de böyle çok kontrol edemiyorsunuz ekranı. Böyle de hook'u yiyorsunuz kafanıza. Botu itiyor. Onların top'u bizim botu itiyor çu. Beatrix de yavaş yavaş gold kasmaya başlamış. Vurmaya başlıyordu yani. Bakalım gold'u ne? Bizim deli amca da AFK 8.5. Yani iyi gold'u. Çok kötü değil. Bize Blue'yu hazırlamış burada. Kaç teşekkür ederim. Hani burada teşekkürler de atıyorum zaten. Top'taki farmlar gidiyor diyecektim tam da Franco farmı itmeye gitmiş. Beatrix'e beraber. Lord var evet, 30 saniye çok kısa bir süre. Hemencilik Lord'u alıp bitirebiliriz diye düşünüyorum. Bu arada Beatrix'e 9K yakın bir şey olmuş. Yani o Beatrix tehlikelidir. Yani çok dürüter.
Pozisyonumuzu Lord'a doğru alıyoruz. Fakat Lolita AFK. Burada Smite'ın da attığını görüyorum. Smite attı diyorum. Burada Blues'unu almayı... Burada Sapira'nın üstüne, burada Kagura'nın üstüne oynayacaktım da. Ertuğrul birazcık. <laughs> Burada harbiden tehdit ediyordu burada. Kesinlikle koyacağım bak. Kesinlikle o video kapağına koyacağım. O yazdığı şeyler. SS al diyorum burada, bana atarsın. Alıp atıyor, teşekkür ederim kendisine de. Burada Lord'a da giriyoruz. <laughs> Beatrix de gülüyor bu arada. Lord'u free bir şekilde alacağız burada. Gelmeleri hiçbir şey ifade etmeyecek. Hatta çarplı falan da almamışım. Burada devam etmemiz gerekiyor. Vurduğum hasara bak abi. Baxia'nın üstüne de güzel bir hasar. Bakalım onu keselim. Ne güzel tutmuş Franco. Güzel, Franco'yu kestik. Bizim YZ öldü fakat arkayı zonlarken. Canları çok azdı aslında. Franco yerine onlara da alabilirdik diyecektim de. Ya buradan da biter maç zaten ya. Lord falan da geliyor. Hepinizi atacağım globalden. <laughs> Çok, çok komik ya. Lord geliyor. Lord'la beraber de bitireceğiz. Oy, burada güzel oynamış bu arada Kagura. Chu'nun üstüne bir oyun. Chu öldü mü? Chu ölmüş, çok güzel. Lolita kesmiş Chu'yu da. Kuleye vurup bitebiliriz. Şurada bıçaklar arasında bir dans da son bir dans geliyor. Base atıyorum ve oyun da bitiyor arkadaşlar. Bu videoluk da böyleydi. Maphack'in hüznü. <laughs> Hasar metnini de gösterip kapatırım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.